Merhabalar, Münire'nin El İşleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için mavi tek renk yazmaya açık mavi yazmam var. Modelimi uygulayacağım. Sıralı bir model. O yüzden şöyle şuradan zürafamın en başına iğnemi geçirdim. İpimi bayağı uzun yapmışım ben. Kolay bir model ama gösterişli. Eminim beğeneceksiniz. Renkli yazmalarınıza, çiçekli, onlarda da uygulayabilirsiniz. Hemen yanındaki zürafaya geçtim. Şöyle bir tane zürafa oluşturdum. Ve tekrar içerisinden batıp geri dönüyorum. Bu şekilde hemen yanındakine geçiyorum. Şöyle dibine indim. Aynı şekilde yanındaki zürafaya geçiyorum. Ve üstüne. İkinci sıramdan biraz yaptım. Hemen üçüncü sıraya geçiyorum. Yine aynı rengi kullanacağım. Şu en baş kısma ilmeğimi attım. Aynı yuvanın içerisine bir tane pırpır yapıyorum. Bu şekilde pırpırımın içerisinden geri dönüp hemen şu karşıya atlıyorum.
Aynı bu yuvanın üzerine de bir tane pırpır, tepesine çıkıp ve karşıya geçiyorum. Üçüncü sıramda bu şekilde. Üçüncü kısmımı da bitirdim ben. Hemen renkli ipimi taktım. Üst kısmını rengarenk yapmayı düşünüyorum. Bakalım inşallah modelime yakışır. En baş kısma ilmeğimi attım. Hemen yanındaki şöyle yere atladım. Bu şekilde. Tekrar en başa geliyorum yuvanın içerisinden. Ve buraya bir tane pırpır yapıyorum. Tekrardan hemen dibinden üç tane minik zürafa yapıyoruz. bir, iki ve üç. En başa geliyorum. Şöyle zürafanın içine battım. Tekrar aynı deliğe batıp bir tane daha pırpır yapıyorum.
Ve iki tane zürafa. Bir ve iki. En baştaki zürafaya geldim. Ve son bir tane kaldı. En sonuncu iki tane doladım ipimi. Şöyle burada keseceğim için şöyle elinizle düzeltin. Hemen mavi ipimi takıp tekrar geliyorum. Arasında bir tane boşluk bırakıyorum. Hemen diğerine geçiyorum.
Bu şekilde diğer renklerimi de uygulayıp hemen geliyorum. Ve renklerimi bitirdim. Yani videoda nasıl görünüyor bilmiyorum ama çok güzel oldu. Hani ilk iki rengi yaparken diyordum hani pek sanki güzel olmayacak gibi ama renkleri uygulayınca çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Yapmak isterseniz kolay gelsin. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Renkli yazmalarınıza harika olur. Naylon iple özellikle. Kesinlikle denemelisiniz.